Burunlarına bakın. Çok sevimli.
Merhabalar, bu videoda Polonya'daki Kielce şehrinden Oyuncak Müzesi'ne gidiyorum. Oyuncak Müzesi'nden sonra da çok ünlü olan bir cadde olan, okunuşunu yanlış söyleyebilirim, Sienkiewicza Street diye meşhur bir caddeye gidiyorum. Şimdiden iyi seyirler.
Bakın şeyde ne gördüm. Hazır mısınız? Nerede yemek yiyeceğimi <laughs> buldum. Evet, ben niye size çevreyi göstermiyorsam. Bakın orada ne yazıyor? İstanbul Türk Kebapçısı. Hazır mısınız? Ve yanında da Kebap Sarayı. Ay şu anda şey oldum böyle, hani derler ya yurt dışında böyle görünce böyle bir nasıl anlatayım, memleket damarlarım kabardı. Hem de 7/24. Evet, burada kayıp düşmeden. Şuna bakın. Benim tam şeyin önünde durdum. İçeridekiler acaba Türkçe biliyor mudur? Müzeyi gezdikten sonra ya bunda ya bunda yemek yiyeceğim. Ay çok heyecanlıyım. Acaba gidip şimdi mi yesem? 16 zloty, 13 zloty. Hep 10 küsur zlotylermiş fiyatları. Ay çok heyecanlandım. Şimdi öncelikle bir sonraki durakta inmem gerekiyordu. Ama ben İstanbul Türk Kebapçısı ismini okuyunca <laughs> dayanamayıp bir durak önce indim. Şu anda bir 15 dakika yürüme yolum var. Bugün hava çok soğuk. Şekil bir ay gördüğünüz üzere. Şapkalarım, her şeyim takılı. Ve burada şöyle bir problem var. Soğuğa çıkınca şarjım bitiyor. Sıcak bir yere geçince şarjım fulleniyor. Telefonum bozulacak diye de çok korkuyorum. Umarım bozulmaz. Otobüse bindim. Beni ormanlık bir yerlere götürdü. Ondan sonra otobüs birdenbire durdu ve içindeki herkes indi. Şoföre dedim ki pardon dedim, ben buraya gidecektim ama dedim. O da dedi ki merak etme merak etme dedi. Tekrar dönülecek dedi. 2-3 dakika otobüs kapalı bekledi. Klimayı falan her şeyi kapattı. Ondan sonra tekrar açtı klimayı. Ondan sonra gittik. Ben <laughs> Türk ismini okuyunca biraz erken indim ve şu anda biraz üşüyorum.
Bugün hava soğuk olduğu için oyuncak müzesine gitmeye karar verdim. Normalde çok güzel böyle tarihi yerler var. Oralara gitmek istiyordum bugün. Ama şöyle bir sıkıntı var. Daha vücudum alışmadı. Mesela dışarı çıkıyorum. Ondan sonra eve <laughs> geliyorum. Kurutma makinesiyle kendimi böyle ısıtıyorum. Kalorifere yapışıyorum. Kendime geliyorum. Öyle günlük hayatıma devam ediyorum. Yani burada hava hala çok soğuk. Aa, bu arada ünlü bir caddeye geldim. Size kendimden ziyade orayı göstereyim.
Turn right.
Bu cadde duyduğum kadarıyla, daha doğrusu internette yazan kadarıyla, hani bizim İstiklal Caddesi var ya, onun gibi meşhur ve şey bir caddeymiş. Bayağı uzunmuş. 1-2 kilometre falanmış. Ben buraya da gelecektim ama bugün pazar olduğu için bütün dükkanlar buradaki kapalı. O yüzden gelmedim. Haftaya cumartesi büyük olasılıkla buraya geleceğim. Size buranın net halini gösteririm. Farkında mısınız? Burnum ucu şu anda donuyor, kırmızılaşıyor. Peki. Cadde böyle uzun. Dükkanlar gördüğünüz gibi hepsi kapalı. Ve biz ta en uca doğru yürüyeceğiz. Hadi bakalım. Bugün size öğrendiğim ilk Polonyaca kelimeyi söylemek istiyorum. Dzień dobry. Dzień dobry merhaba falan demek galiba. Bir tane işte otobüste bir adam herkese Dzień dobry dedi ve herkes öyle cevap verdi. Bana da dedi. Ben de öyle cevap verdim. İnerken de bir şey söyledi ama tam çıkaramadım ne dediğini, doğruyu söylemek gerekirse. O yüzden şöyle bir durum yapacağız. İnternetten ben bakacağım. Şu anda 3 kişi bana bakıyor, konuşamadım. Kaymamaca, her yer buz. Şuna bakın. Çok tatlılar. Ya. Evet, adamın yanına oturup satranca devam etmek isterdim ama orası kar. O yüzden sadece fotoğraf çekileceğim. Burada da aynı şekilde. Galiba tarihi bir optikçi bu. Ben burada fotoğraf çekilmek istiyorum ama nasıl yapacağımı beceremedim bir türlü. Şu caddede bir tane fotoğraf çekeceğim şimdi. Size bot fiyatlarını göstereyim dedim. Buradaki bot fiyatlarının hepsini 4'le çarpacaksınız. Yani mesela şu arkadaki mesela 399. Ya mesela işte 200, ben bunu daha geçenlerde Ankara'da buraya gelirken 1000 küsür liraya gördüm. 4'le çarp 800. Üzücü. Evet, az kaldı yolumuz. İşte caddenin, biraz daha yaklaşayım öyle çekeyim. Şu altta gördüğünüz yazı postaların üstünde de var. Posta ile ilgili bir şey olabilir.
Caddenin asıl şeyi bu ve hepsinde bu resimler var. Evet, oyuncak müzesindeyim. Hiç tahmin edemediğim gibi bir atmosfer var. Hatta size o direkt onu göstereyim. Tabii ki biz bu yazılardan hiçbir şey anlamayıp sadece gezeceğiz. Hadi başlayalım.
Şimdi öncelikle iki şey oldu. Ya oyuncak müzesinde başka bir yer vardı, ben gezmedim. Ya da oyuncak müzesi küçüktü, algılayamadım yani. Bizim müze dediğimiz şeylere pek <laughs> benzemiyordu. Yani küçük geldi bana. Ben daha büyük bekliyordum. En azından akşam yemeğine kadar buralarda oyalanırım diyordum ama bitti. Yani her güzel şeyin bir sonu vardır. Oyuncaklara bakmak bitti. Bütün oyuncaklara şey yaptım. İşte dokunulacaklara dokundum, şey yaptım. Hatta şu şeyi de çekeyim. Buradaydık. Şöyle söyleyeyim. Galiba ben bir yerleri çekmedim ya da bir üst katı vardı, bir şey vardı, anlamadım. Genel olarak bir sürü Chucky'ye benzeyen bebek gördüm. Güzeldi gene de her şeye rağmen ama 10 zloty'ye değmezdi. Yani iki şöyle bir yerde oyuncak müzesi. Sadece aşağı taraf olarak vardı. Şurası da galiba bir kilise gibi bir şey. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Hadi bir girip hemen bakıp çıkalım. Kaçıncıyı gördüm bilmiyorum ama burada da bir kebapçı varmış. Hem de Kız Kulesi. Polonya'da öyle görebiliyorsunuz da işte benim para sıkıntım var. Bana parayı da yazsaydınız buraya. Yani bakayım. Bakın hemen bu dükkanın şurada kebap 10 zloty. İşte yazın böyle. Tortilla 15 zloty. Ay hadi Türk restoranı oldu, gideyim. Türk restoranına gitmek istiyorum. Çünkü neden olmasın.
Az önce Kebap Saray diye bir yere girdim. Ondan bir sürü Türk restoranı var. Yani inanamazsınız. Her yerde İstanbul'un izlerini görebiliyorsunuz. Şöyle yapayım da çevreyi de görün. Oraya girdim. 10 zloty'ye tavuk dürüm gibi bir şeydi. Normalde kebap olarak yazıyordu ama o kebapla hiçbir alakası yoktu. İşte içinde havuçtur, bilmem nedir, bir sürü bir şey vardı. Onu yedim. Tadı güzeldi. Şimdi eve doğru gidiyorum. Ya otobüse bineceğim ya yürüyeceğim. Üşüme durumuma göre. Bugünlük bence bu kadar. Kendimizi hasta etmeyelim. Evde de <laughs> kebabın üzerine evde kendime makarna falan yapacağım. Şu anki planım bu şekilde. Şimdilik benden bugünlük bu kadar. Müzemizi gezdik. Ha, bu arada bir de yanlışlıkla kiliseye girdim. Bir baktım herkes giriyor. Oyuncak müzesinin devamı gibi bir şey zannettim. Ondan sonra ben de gireyim dedim. Bir girdim. Tam ibadetin ortasına girmişim. Ama kimse şey olarak fark etmedi. Hemen aradan böyle çıktım, çıktım. Herkes oradan aradan girip oturuyordu. Ben aradan hemen geri çıktım. Öyle anlatıyor. Farklı bir gündü. Tuhaftı. Oh, çok yoruldum ama. Şu anda da Rossmann'ın önünden geçiyorum. Bildiğim bir şeyler olunca öyle geçesim geliyor önünden. Hadi gelin bakalım be. İçi kapalıdır da büyük bir olasılıkla. Gene de bir şansımı deneyeyim. Rossmann. Evet, kasada kimse yok. Ürünler falan. Bunlar da başka Rossmann tiplemeleri. Banka. Gördüğünüz enkaz gibi olan yer tren istasyonu. Ben ilk geldiğimde oraya girdim ve ilk geldiğimde otobüsler orada duruyordu. Kielce son durak. Pardon, Kielce değil. Kielce son durak. Ondan sonra bayağı bir tedirgin oldum. Acaba doğru yerde mi indim falan filan. Sonra kızlar sağ olsun geldiler, beni aldılar. Burası benim ilk indiğim yer. Normalde şimdi karşı taraftan otobüsler geçiyor. Yürür müyüm, otobüse mi binerim bilemiyorum. Çevre ve etrafta şimdilik bu şekilde. Ve bugünlük benden bu kadar. Burası da meşhur caddeleri. Böyle. Böyle böyle böyle. Evet, 365 derecelik turumuzu tamamladığımıza göre kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir türlü kapatamam, farkındayım. Ama şuna bakar mısınız? Ben buranın önünden geçip nasıl içine girmedim? Evet. Üşümeseydim yapardım ama şu anda üşüdüğüm için eve gidiyorum. Burası her neyse aklımda.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımda görüşmek üzere.